Merhabalar arkadaşlar. Küçük hareketli çok kısa bir videom olacak. Alması gerekenler buradan dersini alır, payını alır. Almaması gerekenler için zaten söyleyecek bir şey yok. Onlar aynı gelmişler, aynı giderler. Yani yedisinde neyse yetmişinde de mezara bir hiç olarak, bir hiç yapmadan, bir iş yapmadan, kimseye faydası olmadan, dokunan, dokunmadan gidenler olabilir. Üzgünüm. Yani e, şimdi arkadaşlarım bana diyor ki çok üzülme. E, bu toplumu sen değiştiremezsin. Bu toplumu e, ne kadar kime iyilik yaparsan, ne yaparsan yap, yaranamazsın. Çok yıpranırsın, çok yorulursun. Evet, ben bir yola çıktım. Çok yorulacağımı bilsem de bir yola çıktım. Ben Oğlak Burcu'yum, inatçıyım. Kim için? Toplum için. Kim için? Vatan için. Kim için? Milletimiz için. Kim için? Devletimiz için. Kim için? Bekamız için. Kim için? Varlığımız için. Üzgünüm yani. Üzgünüm, gelişmek istemiyorsunuz. Lafla gelişmiş ülkeyiz biz. Üzgünüm, fayda sağlamak istemiyorsunuz. Üzgünüm, çok uğraşmak istemiyorsunuz. Üzgünüm, bencilce davranıyorsunuz. Üzgünüm, kendinize layık olan yeri, kendinize layık olan yaşam tarzını benimsememişsiniz. O yolu seçmemişsiniz. Üzgünüm, cesaretsizsiniz, korkaksınız. Üzgünüm, bedeninizin istekleri beyninizden daha üstün gelebiliyor ve sürekli sabote ediyor. Bedenin tembelliğini beynin kararlılığıyla yenen insanlar gerekiyor. Bu yolda adım atmamız için, bu yolda ilerlememiz için. Üzgünüm, doğru seçmiyorsunuz. Kolaya kaçıyorsunuz. Üzgünüm, alışkanlıklarınızı, inançlarınızı değiştirmiyorsunuz. Atalarımızdan kalma, atalarımızdan kalma inançlarla hala devam ediyoruz. Bir tane bir çok nadirdir. Çoğumuz, genellikle toplumun yüzde sekseni atasından, <coughs> büyüklerinden, çevresinden ne görüyorsa onu yapıyor. Buna bir tane örnek vereyim. Fala inanma. Buna bir tane örnek vereyim. Nazara inanma. Buna bir tane örnek vereyim. Ailenin geçmişte yaşamış olduğu negatif olayları kendisinin de yaşayacağına inanma.
Anne baba çok zeki değildir, bizden de pek zeka çıkmaz gibilerinden falan. Üzgünüm, sabrı seçmiyorsunuz. Sabırlı değilsiniz. Üzgünüm, birileri için savaşabilecek gücünüz yok. Gerçekten. Benim var. Hiç fark etmez. Bugün bu platformda ama üç kişiye ama beş kişiye yolda sağlayabiliriz, yöntem de sağlayabiliriz, kolaylıklar da sağlayabiliriz, fayda da sağlayabiliriz, bir çıkış yolu bulmasına da yardımcı olabiliriz. Yani olabiliriz de olabiliriz. Yeter ki pes etmeyelim. Üzgünüm, çok kolay pes ediyorsunuz. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, bin değil. iki bin, üç bin, dört bin, beş bin denemeler yapmış olan insanlar var. Bu buluşlar için geçerli. Çok buluş bulmanıza gerek yok. Toplumumuzun çok küçük küçük dokunuşlara, çok küçük sevgi dokunuşlarına, çok küçük yardım dokunuşlarına, çok küçük hassaslığa, çok küçük duyarlılığa ihtiyacı var. Bunları yapabilmek elimizde. Nihayetinde şu ellerinize, ayaklarınıza bir bakın. Ben ve araba isteyen arkadaşlarım, gençlerimiz, bedeninizde o kadar güzel bir enerji var ki, hele beyniniz, yeter ki çalışmaya e, odaklayın. Yeter ki o beyni, o bedeninizi beyninizin emri altına alın. İnanın size yüzlerce ben ve araba getirebilecek güçte bir enerji var vücudunuzda arkadaşlar. Yeter ki kullanmasını bilelim. Kullanmıyorsanız çoğumuz yaşlılıktan e, yakınırız. Çoğumuz zamanın geçmişliğinden yakınırız. Çoğumuz elimizde, elimizdeki olanaksızlardan yakınırız. Çoğumuz bir sürü negatif olay çevremizden, kaderimizden yakınırız. Her şey kaderinize bağlamayın. Seçimlerimizle biz kaderimizde, yerimizi de, düşüncelerimizle de geleceğimizi tayin ediyoruz. Güzel düşünün. Bakın ben bir tane evde deneme yaptım. İki tane çiçek koydum. Okuduğum kitaplardan da enerjisel güce inandığım için. İki çiçeğin bir tanesini sürekli sevdim. Suyunu vaktinde verdim. Dibindeki otları vaktinde aldım. Bir tanesine sürekli kötü söz söyledim. Su vermemezlik yapmadım kuruması için. Kötü söz söylediğim çiçek canlı. O da bir canlı arkadaşlar. Kötü söz söylediğim, kötü niyette bulunduğum, her zaman kötü, e, negatif söylemlerimi söylediğim çiçeğin kuruduğunu, diğerinin ise saksıyı dolup taşırdığını gördüm.
Bu bir çiçek, bir canlı. İnsanoğlu da böyledir. Yani bir insana bir saksı dolusu çiçek gibi dolu taşırabilirsiniz arkadaşlar. Enerjilerinizle. Korkmayın, verin. Güzellikleri verin. Verdiğiniz müddetçe o da size gelir. Fayda sağladığınız insanların e, dillerinden aldığınız duanın size sağladığı yararları, faydaları ya da ne bileyim e, olanakları, enerji tahmin edemezsiniz. Bunlar gözle görülebilir şeyler değil. Tenden tene gelir. Ruhani alemde. Enerji olarak paylaşılır. Üstünüze yüklenir. Negatif söylemler aldığınız kişiler dikkat edin. Anne baba ahı almayın deniliyor mesela. Bu nedir? Negatif söylemdir. Negatif enerjidir. O kişi kötü hissini size aktarıyor. Üzgünüm, rahata alışmışız. Üzgünüm, medeniyet dediğimiz şey iyice gerileme, buna alışmışız. Üzgünüm, bir ekran başında oturup akşama kadar aynı şeye göz ata ata bütün organlarımızı bitirmişiz. Bitirme derecesine getirmişiz. Getireceğiz de. Kolay seçmeye alışmışız. Üzgünüm. Pes etmek yok. Hep birlikte bir yola baş koyabiliriz. Büyük enerjilerin oluşumunu sağlayan küçük küçük enerjilerin birleşmesidir. Biz bunu yapacağız. İnsan gücünü, insan beynini küçümsemeyin. Bu konular üzerine kitaplar okuyun. Kuantum, kuantum, kuantum fiziğini bir okuyun. Bütün bilim adamları, bütün buluşçular kendilerine inanmışlar. Allah'ın yaratıcı gücünü üzerlerine çekmek için çok zeki doğmamışlar bunlar. Yani. Geliştirmişler sadece zamanla, meraklarıyla. İşte kendi e, beyinlerini, kendi bedenlerini kontrol altına alarak. Bunu biz de yapabiliriz. Her gün iki günde bir kitap bitirin bakalım. Hiç kitap okumayan bir insana oranla ne kadar gelişme sağlayabiliyorsunuz? üç yüz altmış beş bölü iki, yüz seksen küsür. yüz seksen küsür kitap eder bir yılda. Bir yılda yüz seksen tane kitap okuyun bakalım. Nasıl bilim adamlarına res çekmiyorsunuz?
Üzgünüm. Birlik beraberliğe eğilimimiz çok az. Bir eli tutmaktan aciziz. Üzgünüm. Bir sırtı sıvazlamaktan aciziz. Üzgünüm. Bir kola girmekten, kol kola girmekten, gerçekten mezara kadar boş gitmeyelim ya. Ertelemecilik hayatta en çok yaptığımız şeydir. Aldığınız kararları ertelemeyin mümkün mertebe. Çünkü ertesi gün mutlaka o kararlarla ilgili olumsuz olaylar oluyor, olumsuz süreçler oluyor, planladığınız gibi işler yolunda gitmeyebiliyor. Bana vazgeç diyen arkadaşlarım, ben vazgeçmeyeceğim. Fark etmez. Ben burada şov yapmıyorum. Ben burada e, para e, şey derdinde de değil. Meşhurluk derdinde de değil. Benim hislerim çok kuvvetli. Tehlikedeyiz. Değişmemiz gerekiyor. Ruhumuz değişmeli. Düşüncelerimiz değişmeli. Fikirlerimiz değişmeli. Ayaklarımız, ellerimiz değişmeli. Yürümeliyiz artık. Hareket etmeliyiz. Berekete gitmek için şart. Üretmeliyiz. Fark etmez. Elinizde bir şey üretmeyebilirsiniz. Zaten yiyici toplumuz. Üretici toplum değiliz. Tüketici toplumuz. Tüketici toplum olmak için çok zengin ülkeler sıralamasına girmemiz lazım. Bizim ülkesel zenginliğimiz yok. Hepimizin yiyebileceği, hepimizin paylaşabileceği. Ama fikirsel zenginliklerimiz olabilir. Desteksel zenginliklerimiz olabilir. Birlik, beraberlik zenginliklerimiz olabilir. Tarım ülkesinde, tarımda bütün aletler, edevatlar dışarıdan geliyor. Neden? Kolayına geliyor. Kolayımıza geliyor. Paramızı, çok değerli paramızı dışarıya veriyoruz. Dışarıdan habire alet alıyoruz. yetmiş ton, seksen ton fındık satıyoruz. Hastaneye bir alet alıyoruz. yüz ton domates satıyoruz. Bir matbaa aracı alıyoruz. yüz elli ton Elma satıyoruz veya farklı portakal satıyoruz. Bir büyük bir yazıcı, bilgisayar alıyoruz. Röntgen makinesi alıyoruz falan filan. Hepsini alıyoruz. Dünya kadar paramız gidiyor. Gidiyor habire. Çok zenginleştik diyen arkadaşlarıma da söylüyorum. Zenginleştiğiniz şey verdiğiniz parayla, ülkenizde kalan parayla dışarıya giden para arasındaki farktan görebilirsiniz. Gelişmişlik beyinsel olabilir, fikirsel olabilir. Tarımsal alanda bakınız çalışmalarımız yok. Tarım ülkesiyiz. Bizdeki güneş, bizdeki verimli toprak, bizdeki çalışma gücü, azim hiçbir kimsede yok. Hiçbir ülkede yok. Nitekim Almanlar söylemişler yani. En iyi disipline gelen, en çok çalışan ülkelerden, ülke insanlarından bir tanesi Türkler demiş. Yani Türk'üyle, Kürt'üyle fark etmez. Biz bu topraklar içerisinde bölünmez bir bütünlüğüz. Bütünlük, bütün parça içerisinde kardeşçe, dostça, arkadaşça yaşamaya alışmak zorundayız. Birbirimize alışverişlerimiz olabilir. Lütfen çevrenize destek verin. Yaşlınıza da verin, çocuğa da verin, gençlerinize de verin. Bir genç çalışıyor. Bravo, ailene destek olmuyorsun demek çok kötü bir şey değil. Onu daha keyifli, daha şevkli hale getirecektir. İşini dört dörtlük yapıyorsun. Ben seni ödüllendirmek istiyorum diyebilir patronlarımız. O çocuk emin olun veriminin iki mislini, üç mislini kullanacaktır enerjisini. Verime çevirmek için. Destek şart. Destekleşmemiz lazım. Bir şey başaramıyorsanız hiç değilse başaranın yanında olun arkadaşlar. Bu çok zor bir şey değil, kötü bir şey değil. Beşikten çıktık, yetmiş yıl yaşadık. yetmiş yıl bomboş bir hayat yaşayıp da giderken sadece iki kelimeyle, üç kelimeyle ben pişmanlığımız olabilir, fayda sağladığımız durumlar olabilir. İki üç kelimeyle gitmeyelim mezara. Çok güzel fikirlerimiz var. Onları harekete geçirelim, eyleme geçirelim, cesaret edelim. Bir çocuğa söyleyin. Şöyle şöyle bir fikrim var. Bu konuda ne yapabiliriz? Bu bir buluş olabilir. Sizin yaşınız çok geçmiş olabilir. Torunlarınıza söyleyin. Şunu şöyle yaparsak, bunu böyle yaparsak, akıl fikri siz verin, onun yapmasını bekleyin. Onun hayal gücü sizinkinden daha fazladır. Gençliğin hayali, gençliğin cesareti, gençliğin gücü hiçbir vakit elde edilmez. Hiçbir vakit ele geçmez.
O yüzden ben gençlerimizin de arkasındayım, çocuklarımızın da arkasındayım, yaşlılarımızın da arkasındayım, analarımızın da arkasındayım. Her türlü sorunda, her türlü çözümsüzlükte, her türlü istek, arz ve talepte. Ben onlara sevgimi, ben onlara ilgimi, ben onlara düşüncelerimi, ben ona, onlara, onları önemsediğimi anlatırsam, bunu hissettirirsem hele de, ben başka istediğim şey yok. Birleşmek, beraber hareket etmek zorundayız. Uyanmak zorundayız her şeyden önce. Harekete geçmek zorundayız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka konuşmamda inşallah bu kadar deli konuşmam. Ee, çok e, komik değilim. Çok espritüel bir yapım yok. O yüzden hep hayatım boyunca ciddi bir e, e, felsefeyle yetiştim. Öyle de devam ediyorum. O yüzden e, bir kusurumuz varsa affola. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hayallerinizle kalın. Hayaliniz yoksa hayali olanların yanında olun. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a ısmarladık.